Bir de manası e, neshedilip, yani hükmü neshedilip e, lafzı duran var. Mesela nedir? Kafirler için diyor ki fa'fu vasfahu, affedin, görmezden gelin. Neden? Güçsüzler. Mekke dönemi. Mekke dönemi gücünüz yok, şeyiniz yok, idare edin, görmezden gelin diyen ayetler var. Leküm dinüküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana, birbirimizden bize ne? Bu hüküm şu anda normalde geçerli değil. İslam'ın gücü olduğu noktada leküm dinüküm yok. Ama şimdi biz yine güçsüz durumdayız. Yine başladık leküm dinüküm demeye tabii, ayrı dava.
Tamam peki. Ben de
Kur'an okuyan her insan Hristiyan düşmanıdır. Çünkü orada onları kötüleyen, onlara karşı nefret söylemi içeren, onlarla savaşmayı emreden, değil mi? Onları Müslüman oluncaya veya işte cizye verinceye kadar onlar emreden ayetler var. Yani İslam işgalle, savaşla, işgalle yayılmış bir. Şimdi bu bir gerçek. İslam barış dinidir. Ya değil kardeşim barış dini. İslam kelimesinde barış anlamı da var. Teslim olmak anlamı var. İslam teslim olmaktan gidiyor. Bu dediğimiz şey Kur'an ayetlerinden oluşuyor. Kur'an'da problem yok. Ya Kur'an'da problem var. Kur'an'dan kaynaklanıyor zaten bu savaşlar. Fırsatını bulsa, gücü yetse hepsini de öldürür. Hepsini de işgal eder. Ha, ılımlı İslam, radikal İslam diye de bir şey yok Hakan. İslam radikal bir dindir. Cihatçıdır, tekfircidir. İslam tarihi ortadadır. Ha, güçsüz olduğu zaman ılımlıdır bunlar. Barışla ilgili ayetler okurlar. Biraz güçlendikleri zaman savaşla ilgili ayetler başlar. Bunu biliyorlar. Yani İslam tarihini biliyorlar. Yani zayıf olduğu zaman sesini çıkartmayacak ama ılımlı İslam, ama gücü yettiği zaman dayatacak bu kendi yasalarını. Kendi yaşayışını ne yapacak? Dayatacak. Gerçeği bilmek sizi özgür kılacak.